Merhaba arkadaşlar, ben Ömer Faruk Gebeş. Bir önceki videomda bahsettiğim gibi bu videoda süt pastörizasyonu uygulamasına başlayacağız. Öncelikle programımızı açalım. Citect SCADA uygulamamızı açtığımızda bizi üç tane pencere karşılıyor. Biz ilk olarak Explorer penceresinde işlemlerimizi yapacağız. Öncelikle yeni bir proje oluşturmamız gerekiyor. Ben proje ismimi Milk yirmi iki A yapıyorum. OK diyorum. Gördüğünüz gibi Milk yirmi iki A projemiz buraya geldi. Altında gerekli olan dosyalar da geldi. Communication'a tıkladığımızda burada e, giriş çıkış serverlarımız, alarm serverlarımız, trend serverlarımız, report serverlarımız var. E, bunları oluşturmamız gerekiyor. Bunları oluşturalım ki bunların saklanacağı yerler belirlensin. E, bunlar bir kütüphanede saklanıyor. Buna biz cluster diyoruz. Şimdi cluster'a tıklıyorum. Cluster'a tıkladığımda editör sayfasında bir tane pencere açıldı. <clears throat> Buraya cluster name diyeceğiz, yazacağız. Cluster name olarak süt pastörizasyonu yapacağımız için past yazıyorum. Add diyorum. Eklendi. Ee, tekrar Explorer penceresine gidiyorum. Şimdi alarm serverlarımızı ekleyeceğiz. Alarm serverına tıkladığımda yine editör sayfasında bir tane proje açıldı. Ee, az önce cluster name'imizi past yapmıştık. Seçiyoruz. Ala, e, server name olarak past alarm server yazıyoruz. Başka bir şey yapmıyoruz. Add diyoruz. Tekrar Explorer sayfasına dönüyoruz. Şimdi trend server'ımızı ekleyeceğiz. Tıkladığımızda yine aşağıda aynı sayfa açıldı. Cluster name'imiz past. Ee, server name olarak past trend server, past trend server yazıyoruz. OK diyoruz. Add diyoruz. Şimdi report serverlarımızı yapacağız. Yine sayfamız açıldı. Cluster name'imiz past. Ee, server name'imiz past report server. Past report server. Yine add diyoruz.
Ee, sırada giriş çıkış serverlarımız var. Yani I O serverımız. Bunun için Express I O Device Setup'a tıklıyoruz. Bizi bir ekran karşılıyor. Sonraki diyoruz. Ee, burada bize server name istiyor. Buraya milk yazıyoruz. Sonraki diyoruz. Burada da bizden device ismi istiyor. Buna da milk dev bir yazıyoruz. Sonraki diyoruz. Ee, burada bize P L C mi kullanacağız? Ee, yoksa ekstradan disk, e, disk falan e, kullanacağımızı soruyor. Biz buradan disk I O device'ı seçiyoruz. İleri diyoruz. Şimdi bizden e, sanal olarak hangi P L C'yi kullanacağımızı soruyor. E, biz Schneider Electric'in P L C'sini kullanacağız. S'ye geliyorum. E, Schneider Electric e, M üç yüz kırk. Buradan da Modbus T C P Ethernet P L C, Ethernet seçiyoruz. Sonraki diyoruz. İleri diyoruz. Son diyoruz. Bunu da ekledik. Ee, şimdi kullanıcı belirlememiz lazım. Editör penceresinden e, editör penceresinden sisteme giriyoruz. Buradan Users'a tıklıyoruz. Bir penceremiz açıldı. Username, ben kendi adımı vereceğim. Ömer. Siz de kendi adınızı verebilirsiniz. Password olarak doğum tarihimi giriyorum. Onaylıyorum. Add diyorum. Gördüğünüz gibi bunu da yaptık. Ee, bir compile edelim. File diyoruz. Compile diyoruz. Hata var mı yok mu? Hatamız varsa onları gösterecek. Evet, hatamız olmadı. Güzel. Şimdi tekrar Explorer penceresine gidiyoruz. Buradan Tools'a tıklıyoruz. Computer Setup Wizard'a tıklıyoruz. Yine bizi bir ekran karşıladı. İleri sonraki diyoruz. Buradan bizden projemizi istiyor. Benim önceki denemelerimde var. Biz Milk i yirmi iki A'yı seçiyoruz. Sonraki diyoruz.
Sonraki diyoruz. Yine sonraki diyoruz. Parolamız falan geldi. Sonraki diyoruz. Bitiriyoruz. Bunu da hallettik. Ee, şimdiye kadar yaptıklarımızı test etmek için bir tane test sayfası oluşturalım. Text kısmına tıklıyoruz. Ee, burada variable tags simgesine tıklıyoruz. Gördüğünüz gibi aşağıda bir tane sayfa açıldı. Variable tag name ise test diyoruz. Test yapacağımız için test dedik. Cluster name olarak zaten oluşturmuştuk. Past'ı seçiyoruz. E, I O device name oluşturmuştuk. MilkDev bir. E, data tipi dijital. Adres olarak yüzde M sıfır. Bu e, Siemens'in adresi. Sonra add diyoruz. Bunu da eklemiş bulunmaktayız. E, test sayfamızda bir tane start, bir tane stop, bir tane de motor koyacağız. <clears throat> Şimdi page'e tıklıyoruz. <clears throat> Bunu ekledik. Ee, bir dakika. Evet. E, şimdi page sayfasına gidiyoruz. Grafik altındaki page sayfasına tıklıyoruz. Create a new page diyoruz. Ee, burada bize çeşitli e, sayfalar geliyor. Biz bir şey onay değiştirmeden ben OK diyorum. Şimdi sayfamız açıldı. Bir tane buton seçeceğiz. Ee, burada bizim simgelerimizi kontrol edebileceğimiz, seçebileceğimiz bir panelimiz var. Bir tane buton seçtim. Herhangi bir yere koyuyorum. Ee, burada butonumuzun yazı font, yazı biçimi, büyüklüğü vesaire özelliklerini değiştirebileceğimiz yerler bulunuyor. Bu butonumuz start butonu olsun. Büyüklüğünü biraz arttıralım. Uygula dediğimde burada butonun üzerinde gözükmesi lazım. Gördüğünüz gibi start butonumuz geldi. <clears throat> Bunu yaptıktan sonra Input'a tıklıyoruz. E, burada up ve down var. E, up şu demek oluyor. Start butonuna bastığımızda çalışmayacak. Elimizi çektiğimiz anda e, motorumuz çalışacak. Down ise basar basmaz çıkış verecek. Yani çalışacak anlamına geliyor. Start'ı up seçiyorum. Buradan e, insert text kısmından zaten bizim tek bir tane vardı. Testi seçiyoruz. OK diyoruz. E, start butonu olduğu için test eşittir bir diyoruz. Tamam diyoruz. Uygula diyoruz. Sonrasında tamam diyoruz. İstersek yine aynı e, panelden stop butonumuzu seçebiliriz ya da e, C T R L C, C T R L V yapıp kopyala yapıştır yapıp içine girip özelliklerini değiştirebiliriz. Bu stop butonumuz. Yine e, uygula diyorum. Stop butonumuz geldi. Input'a gidiyorum. Bu sefer down'u seçiyorum. E, yine aynı şekilde insert tag, tag kısmından testi seçiyoruz. Bu sefer test eşittir sıfır diyoruz. Uygula diyoruz. Sonrasında tamam diyoruz. Butonlarımız e, tamam. Şimdi şurada gördüğünüz sembol test set kısmından e, motor seçeceğiz. İstediğimiz bir yere bırakabiliriz. Buraya bıraktım. Gördüğünüz gibi off için ve on için, yani çalışmazken ve çalışırkenki hali için çeşitli simgeler koyabiliyoruz. Off kısmı için öncelikle set'e tıklıyoruz. E, motor koyacağız demiştik. Motora geliyoruz. Burada istediğimiz motoru seçebiliriz. Ben e, off konumu için bu motoru seçeceğim. OK diyorum. Uygula diyorum. Motorumuz geldi. E, on kısmı için yine aynı motorun yeşilini seçeceğim. Seçtim. OK dedim. E, yine insert tag kısmına gidiyoruz. Buradan testimizi seçiyoruz. Uygula diyoruz. Tamam diyoruz. Burada motorun büyüklüğünü istediğimiz gibi değiştirebiliriz. Biraz büyütelim. Sonra save yapıyoruz.
E, page name için test alt tire ok diyorum. E, buradan projemizi seçiyoruz. Milk yirmi iki A. OK diyoruz. Şimdi file kısmından bir compile edelim. Hatamız var mı yok mu onu görelim. Evet, hatamız yok. E, tekrar file kısmından e, run yapıyoruz. Bizim e, kullandığımız sürümün demo versiyonu olduğunu söylüyor. Görüyoruz. Şimdi ekranımız gelecek. Test OK diyoruz. Gördüğünüz gibi sayfamız geldi. E, ne demiştik? Start'a bastığımızda çalışmayacak, elimizi çektiğimizde çalışacak demiştik. Start'a basıyorum. Çalışmadı. Elimi çektim. Gördüğünüz gibi çalıştı. E, stop'a basıyorum. Basar basmaz durmasını istiyorduk. Down yapmıştık. Bastım. Durdu. Tekrar görelim. Start'a basıyorum. Herhangi bir değişiklik yok. Fakat elimi çektiğim anda çalışmaya başladı. Stop'a bastığımda da durmasını istiyoruz. Bastığımda durdu. E, yaptıklarımız doğru, güzelce çalıştı. Bu bir e, test amacıyla yaptığımız bir sayfaydı. İlerleyen haftalarda süt pastörizasyonu uygulamamıza devam edeceğiz. Benim anlatacaklarım bu kadardı. Teşekkür ederim.